Azura dedi Hekedi. Bizim yollarımız sadece savaşta kesişmişti. Ama bugün başka bir sıfatla karşındayım. Bir müttefik.
Luz, yine kendini kaybediyorsun.
Ama elimde değil. Azura tanıştığı herkesle arkadaş olabiliyor. En büyük rakibiyle bile. Keşke böyle büyük bir gücüm olsaydı.
Rakipler yok edilir, arkadaş olunmaz. Okumaya devam et. Kitaba olan korkunç düşkünlüğün ilgimi çekti.
Tamam. Birdenbire kapı açılıverdi.
Ding dong ding, hut hut. Kitap canlandı. Yak onu.
Hı? İda, sana bir paket geldi. Hediye sepetine benziyor.
Hediyedir herhalde. Ah, kaynar adaların en güçlü cadısı olmanın avantajları.
<laughs> Taze et.
Hayır, onu yiyemezsin.
Cadılar ta 1693'ten beri bebek yemiyor zaten. Bu ne?
Bir not var. Sabaha kadar bebeğime iyi bakın lütfen. Yi yi.
Hayır, bebekler çok korkunçtur, istemem.
Fazlasıyla ödüllendirileceksiniz. Kucak dolusu öpücükler, yarasa kraliçesi.
Yarasa kraliçesi mi? Ödül mü?
Yarasa kraliçe de kim?
Tüm kaynar adaların en varlıklı iblisi. Onunla dost olursan hayatın kurtulur. Hey, bu şeye birkaç saat bakacağız ve ödülümüzü alacağız. Çok kolay.
Şimdiye kadarki en büyük maceramız. Minik bir çocuğun gözünden sevgiyi ve de hayatı öğrenmek.
Sen değil, kütüphaneden aldığım kitapları geri götürmen gerek. Onun ödülden pay almasını istemiyorum.
İyi düşünmüşsün.
İyi, hadi şu küçük tatlı şeye bir bakalım. Aa, bir kez daha düşündüğümde yardımın gerekebilir.
Ah!
Hop! <laughs> Ben kütüphaneye gitsem iyi olur. Gitmem gerek. Görüşürüz.
Biz hallederiz, değil mi? Aa!